Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynamaya çalışacağız. Girdiğin kapanmaz umarım. Bismillah. Yuh. Buraya gireceğim. Tam. Yeni açma tarzı. Ne? Ne oluyor? Hı? Bakın tüm zaman boyunca 171 elmas kastım. Ücretsiz ne var? Bakalım ücretsiz ne varmış. Ya. Ne? O zaman ücretsiz ne var burada? Ya. Elmas harcamak isterdim. Ama bu elması nasıl harcayacağım hiç fikrim yok. Tamam, burada kostümler. Aynen. Tam da tahmin ettiğim gibi hadi çıkar. Oh. Hayır, çık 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 çık. Boss. Kaka Spike. Çok iyi. Ay çarpmayın ya. Alan hasar geliyor. Ya da gelemiyor. 500 trilyon tane şey attı. Kayıt devam. Evet, öldüm. Yüz kamerasına hiçbir şey gelmemesinin sebebini biliyorum. Çünkü ben kenara çekildim. Bakalım ne yapıyorlar. Fakat Spike animasyonları çok komik. Dev şey geldi. Dev şundan. Artık her neyse. Gore midir?
Ulti sayesinde kurtuldum. Çok iyi hareketti ve burada karanlık oldu biraz. What is this? Buraya aldığım için karanlık olmuştu. Heh. Güneş galiba. Işığı fulleyeyim. Şu an daha net görüyorsunuzdur. Ne? Yok abi, buna Kenji ile dalınmaz. Onu artık öğrendik. Kenji dışında tüm karakterleri kullanırım. Yakın hasarlısını. Hiç kullanmayacağım bir karakteri deneyesim geliyor. Ama hiç düşünmüyorum. Frank, Frank, Frank. Frank iyidir. Kostüm de var zaten hali hazırda. Şşş. Tamam, başlıyoruz. Gel bakalım buraya. Çok da vuruyor. Canı da çok. Ama bunun karşısında hiçbir dayanıklılığı yok. Ne? Hayır ya, ulti gitti. Ultiyi de öldürmek ne demek? Cordeus yaşa, Cordeus yaşa, Cordeus yaşa. Yüz kamerası nereden algılıyor? Tamam. Şuradaki noktadanmış. Ben bir ara onu bizi izlemek için kullandıklarını sanıyordum. Saklan. Kalkan, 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 kalkan. Tamam, bu bana doğru geliyor. Bu böyle gelecek. Sersemlettim. İşe yaramıyor. Ulti atmak için ulti atıyoruz bence. Ben nasıl öldüm? Nasıl öldüğümü bilen var mı? Usta ne kadar da zormuş. Dynamike yaşa, Dynamike öldün. Bir tam ya, yaşıyorsun. O garanti. Şimdi bu bana bir tane... Kaç abi kaç.
Şu duvarı kırayım bari. Saklanacağım yerleri yok etmek bence bir saçmalık. Hı. Haydi bir de olsun. Yok. Yine karanlık çok da aynen. Ekranı da net görün de. Şu an ne yaptığımı hiçbir şekilde bilmiyorum. Bu kırılır mı? Deneyeceğim. Ne oluyor? Ha, aldık. İlk kere bir hile gördüm YouTube'da. Deneyeceğim. Bakalım olacak mı? Star hediyesi, star hediyesi. Bıktım star hediyesinden. Tamam. Ben şöyle biraz knockout kullanacağım. Rollerimiz açıkta. Knockout'a girip biraz kitle avlanacağım. Sonra da belki hile yaparız. Ricochet'in ise bunlar çok daha mantıklı geliyor bana. Olmazsa da Edgar yaparız. Edgar daha mantıklı bence. Fang'la Mina'nın benzeyişine baksanıza. Ali de Fang'a benziyor. Şu şey en sevdiğim karakterlerden.
Bu ne? Ulti çöp oldu. Ben ona üzüldüm. Bu turu daha kim var? Şu Kushi. Tamam. Saçmalamayalım. Üf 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 üf. Çok fena bir çatışma. O kalkan bastı adam. Reis be. De düşmanıma niye reis diyor? Hadi. Of, combo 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 combo. Oradan çık, oradan çık, oradan çık, oradan çık. Öldüm.
Só mais uma roda. Bora ver quem cai primeiro.
Ne bekliyordun ki? Seninle ulti kasabilir miyim? Adam dislike bastı ve ben de kuduruyorum. O sırada tabii. Ne beklersin? Ulti çok hızlı doluyor. Tamam, 3 vs 1'e mi kaldım? Yok. Adam rakipler 3 vs 1'e kalmış. Tamam. Bu kader maçı değil. Ya da kader maçı. Ultiyi burada garanti basacağım. Tamam. Bana şimdi bir şey yapam. Ne? Sen neye bastın?
Don't start believing.
Ya bunu seviye 3 yapmak çok karlı. Tamam, şu an maça girmeye değmez. Genel kutumdan kişiselden en... Dur ne? Suya kostüm varmış, güzel. Canlı yayın gibi. Hadi. Tamam. Anladım diyorum. Ne? Hazırlığın tamamlanmasına mı? Enerji patlaması uyuyakaldı. Of ya. Tamam, o zaman biraz zar zor. Ben kitle mi girdim?
Let's get physical.
Ha, en saçma seçim yaptım.
Physical.
Yakın menzilli almamalıyım ama yakın menzilli almışım.
Laws of love.
Var üstüne gideyim.
Cry, you're gonna start running out of lives.
Çılgından ne beklersin ki? Barley ateş et. Nereye ateş ediyorsun? Kanka ne yapıyorsun? Haritanın dışına mı ateş ediyorsun?
Sorry, got caught up in the moment.
Adam sağlık aksesuarı mı bastı?
You aren't kicking around, are you?
Öyle bir şey mi varmış? Bunlar bana doğru geliyormuş ve öldüm.
Gotta go love myself.
Bir video yapacağım. O videoyu izleyenlerden sadece çocuk olabilir.
Thrilled to be here. Really.
Şu an buradan bir vurmak istiyorum. Çünkü kaçacağım.
Paws are out. Free.
Bence en mantıklı şey yaptım.
Facelift.
Bu öfkelendi.
Meow. Back to the internet.
Hayır ya. Bizim adamlar çok iyi oynuyor. Ben de çok iyi oynuyorum. Ama 2 saniyede bir ölmem kötü oluyor. Bu yüzden siz olun, bunda kit almayın.
Don't start believing.
Ya da yakın menzil bir karakter. Shell almak bile onun yerine daha mantıklı. Tamam, ben şöyle bir kaçış gerçek.
Oops. Back to the internet.
Hayır ya.
Thrilled to be here. Really.
Şunu geliştirmek aşırı isterim.
I am not sorry. I do not come in peace. Ready for battle. I do not come in peace.
Ben günlük hediyeyi unutmuşum. Reklamla şeker satılıyor mu? What? Şu an ne oluyor?
Would you like some treat boxes?
YouTube'un kanalına girmiş. Brawl Stars'ın kanalına ne YouTube'un?